şu haliyle baktığımız zaman evet roller değişiyor. Artık kendine daha fazla güvenen, kendinden daha emin, rakibinin adını anmamaya özel olarak dikkat gösteren bir Kemal Kılıçdaroğlu var. Doğrudan tüm topluma hitap etmeye çalışan bir Kemal Kılıçdaroğlu var. Aynı zamanda devlet içerisindeki bürokratlara ayrıca hitap etmeyi de hitap etmeye de başlayan bir Kemal Kılıçdaroğlu var. Öte yandan... ...sadece... ...kendisini takip edenlere... ...rakibini, rakibi hakkında... ...rakipleri ama özel olarak da... ...Kılıçdaroğlu hakkında... ...bir takım kötü şeyler anlatan... ...hiddetli bir... E, ...Recep Tayyip Erdoğan var. Bence... ...roller çok ciddi bir şekilde değişti... ...ve bu gidişat... Bu gidişatta, bu üslupta, bu stratejiyle ne kadar devletin imkanlarını kullanırsa kullansın, ne kadar sesini yükseltirse yükseltsin, Erdoğan'ın çok fazla bir şansı kaldığını düşünmüyorum. Bu yaptığıyla Kılıçdaroğlu'nun kabuğunu kırmasına yardımcı oluyor bence. Zamanında... Erdoğan'a olmadığı kadar güç atfeden muhalefet partileri ki buna kılıçlar oldu çok ciddi bir şekilde dahildi. Onun iktidardaki ömrünü ne kadar uzattılarsa şimdi Erdoğan kendi güçsüzlüğünü ve karşısındakilerin gücünü görüp bunun ürküntüsüyle e, yaptığı e, nasıl diyeyim ölçüsüz çıkışlarla kendi iktidarını kaybetmesini Bence hızlandırıyor.